MLP Twilight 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 MLP Twilight. Bu video MLP Twilight kanalına aittir. Başka bir kanal bu videoyu asla ama asla kopyalayamaz ve çalamaz. <clears throat> Merhaba arkadaşlar. Ben MLP Twilight kanalından Fluttershy. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte çekilişimizin sonuçlarını açıklayacağız. Bakın kutumuz burada. İçinde katılanlar var. Bir kişi katılıyorum demiş ama cevabını yazmamış. Ben süre vermiştim ama süre verdiğim halde yazmamış. Sadece katılıyorum yazmış. Bu yüzden ben onu yazamadım. Yani o kişi galiba MLP Luna. Cevabını yazmamış. Ben baktım. Sadece katılıyorum yazmış. Artık bir dahakine cevabını yazarsın. Her neyse başlıyoruz. Burada kalpli bir kutumuz var. Böyle fiyonklu, çok tatlı. Şimdi başlıyoruz. <clears throat> Bu arada arkadaşlar ben tabletimi bir gün açamadım. <clears throat> Çünkü biraz hastaydım. <clears throat> Gördüğünüz gibi <clears throat> sürekli öksürüyorum ve sesim biraz tuhaf geliyor. Evet, başlayalım. İlk önce açayım şöyle. Ay. Açtım. Böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi pembe pembe çok tatlı kağıtlar yaptım. Şimdi ben bunu şöyle bir karıştırayım. Ben arkadaşlar böyle karıştırmayı daha çok sevdim. Şimdi elimi şöyle. Ay çok heyecanlıyım. <coughs> Tamam, bu. Birincimiz burada yazıyor. Bakalım ne kimmiş?
Evet, birincimiz MLP Love. Tebrik ederim. MLP Love. MLP Love, ben ona abone oldum. Şimdi ben arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. MLP Love, bak senin için söylüyorum MLP Love. Bu videonun altına yaz ki sen bana abone oldun. Ben nokta nokta MLP nokta nokta kanalına abone olmanı istiyorum desin bana. Çünkü ben ona abone oldum. O bana desin ki benim çok sevdiğim bir kanal var. Adı da MLP nokta nokta işte. Sen ona abone ol. Bana öyle desin çünkü ben ona abone oldum. MLP Love, tebrik ederim. Güzel yorumlar atacağım. Seni arkadaşlarıma da anlatacağım. Herkes sana abone olacak. Ve tüm videolarını beğeneceğim. Tebrik ederim. Şimdi ikincimiz. <clears throat> Ay. Tamam, tuttum. Bakalım bu kimmiş? Tuğçe Topçuoğlu. Tebrik ederim Tuğçe Topçuoğlu. Sen de ikincimiz oldun. Sana abone olmayacağım. Sadece videolarını beğeneceğim ve güzel yorumlar atacağım. Tebrik ederim. İkincimiz sensin. Tuğçe Topçuoğlu. Çekilişimize katıldığın için teşekkür ederim. Sana da teşekkür ederim MLP Love. <clears throat> Şimdi üçüncümüzü de alacağım. Oo. Tamam, çıktı. Arkadaşlar ben MLP Love çıkmadan önce Fluttershy kadar heyecanlıydım. Onun gibi korkak bir şey olmuştum yani. Çok heyecanlı bir şeymiş bu çekiliş. Biliyorsunuz benim ilk çekilişim. Ay bir dakika arkadaşlar, kağıdı yere düşürdüm. Ay bir dakika, ben kağıdı alayım hemen. Heh, tamam aldım. Arkadaşlar kağıdımı yere düşürdüm, çok üzgünüm. Hemen açalım şunu. Ay. Ay. Evet. Üçüncümüz MLP Celestia TR.
Tebrik ederim MLP Celestia TR. Sen de üçüncümüz oldun. Sana sadece güzel yorumlar atacağız. Ben sana abone olmuştum çünkü. Aboneliğimden çıkmayacağım asla. Sadece güzel yorumlar atacağım. Seni de tebrik ederim. Evet, şimdi bunları sıralayalım. Birinci MLP Love. İkinci Tuğçe Topçuoğlu. Üçüncü MLP Celestia TR. Evet arkadaşlar. Birincimizi kutluyorum. MLP Love. Şöyle tutayım. Üçüncümüz buraya. İkincimiz buraya. Evet. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, izlemeyi ve özellikle MLP Love kime abone olmamı istediğini yazsın. Sizden de güzel yorumlar bekliyorum. MLP Celestia TR ve Tuğçe Topçuoğlu. Diğer burada kalanlar sakın üzülmesin. Artık siz de bir dahakine kalırsınız. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum.